Hoş geldin on bir ayın sultanı, ya şehri Ramazan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Oruçlunun uykusu ibadettir, susması tesbihtir, amelleri misliyle kabul edilir, duası makbuldür, günahı affedilir. Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur. Oruç tutan, namaz kılan kimse mükafatını kıyamette aklı kadar alır. Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur. Kim Ramazan orucunu tutar ve ona Şevval ayından altı gün ilave ederse sanki yıl orucu tutmuş olur. Başlangıçlar sonuçların tecelli yeridir. Rahmet ile başlayan Ramazan ayının kurtuluş ile tecelli bulması temennilerimle. Tüm Müslüman ailesinin bu mübarek ayda ettikleri duaları Yüce Rabbimden kabul etmesini dilerim. Ramazan-ı Şerif'in ülkemize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Öyle bir Ramazan istiyorum ki tek bir aç ve muhtaç ev kalmasın, birlik olsun cümle alem. Ufak sofralarınızda bol ve bereketli iftarlar dilerim. Ramazan ayı kalbinize teselli, ruhunuza ilaç olsun. Dualarınız kabul olsun. Ramazan ayı mübarek olsun. Bu mübarek ayda huzur dolu, mutlu, sıcak ve sakin bir şekilde geçirmeniz dileğiyle Ramazan ayımız hayırlı olsun.